Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Halil. Bugün Rengar'ın sezon altıdaki kombosunu size göstereceğim. Hepinize iyi seyirler.
What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Abi mesela bota gank atacaksınız. Bakın şu yampiride dört yük olun. Mesela bakın şu yampiride dört yük olun. Yampiride dört yük oldum bak. Ultiye bastım. Yoğumama bastım. Q'ya bastım. Q Hydra E W. Direkt yok oldu zaten bot olduğu için. Bunu kuklaları deneyelim bir de. Önce kuklamıza dört yük olacağız. Yani yampir yerine koyun veya başka bir ormaya artı. Bakın dört yük oldum değil mi? Şunu sıfırlayayım. Bakın ultiye bastım. Yoğumama bastım. Q Hydra E W Q. Tertemiz hasar abi üç K. Görmeyenler için tekrar yapacağız. Bastım yoğumamı da. Q E W Hydra. Bir de bunu ağır çekimde izleyelim yavaşça. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.